Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi size o videoyu göstereceğim. İlk önce bir oyunun sesini kısacağım. Biraz fazla. Şöyle biraz kısayım. Tamam. Aslında efekt sesini biraz... Bir dakika bir ayarlama yapayım. Bir saniye. <laughs> Şu iyi. Şu. Tamam. Şimdi sizinle AT-15A ile benim mükemmel bir sektirdiğim bir video var. Onu izleyeceğiz. Damacı düşük ama oldukça iyi sektirdim. Şimdi o videoyu izleyelim hemen. Buydu değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi sadece 2 seviye, 2 tier, 2-7 seviye tank var. Diğerlerinin hepsi 8 seviye. Ve ben bu videoda oldukça fazla sektirdim. Onları şimdi göreceksiniz. Bu arada tabletim FPS'i biraz düşüyor. Nedeni ise Android cihazlarda galiba, bilmiyorum. Benim tabletimde mi var? Oyunu yani World of Tanks Blitz'i optimize edemediğinden dolayı FPS'im düşüyor. Normalde diğer oyunlarda falan gayet iyi oynuyorum. Yani gayet iyi FPS var ama burada nedense 27'ye kadar düşüyor. Değişik. Neyse. Biz video izleyelim. Burada bir atışlar falan yapıyorum. Daha sektiremedik. Şimdi KV4 bakıyor da bana. Iskaladı. Bir daha KV4 bana bakmıyormuş bu sefer. Şu VZ-110 bana o kadar çok engel oldu ki. Yani chat banım olmasa sövecektim adamı. Şimdi KV4 bana bakıyor. Ve sektirdim. Nereden sektirdim? Hemen bakalım. Çevir abi. Çevir, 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 çevir. Bakın gördüğünüz göre. Görüyor musunuz? Bakın kupalamdan sektirmişim. Gördünüz mü? KV4'te şu an 400 vuran top var. 2 tane 400 vuran topu var. Biri 177 mi deliyordu? Öyle bir şey deliyordu. Diğeri ise 175 mm. Yani iyi de iyi değeri var ama delmeye yetmedi. Gördünüz mü? Sektirdi kupaladan.
Ulan VZ110. Ulan bir tane daha sektirdim. Neremden sektirdim? Büyük ihtimal gövdeme attı. Gövdeme geldi sanki o mermi. Yok. Gamma atletime gelmiş. Sektirmişim gamma atlete. VK 168 geliyor ve sektirdim. Gövdeme attı büyük ihtimalle mermiyi ama gövdemden de kolay kolay delmez. Bir daha bakıyor. Bir daha sektirdim. Paletime geldi bu sefer. IS-5 attı herhalde. K4'ten bir daha sektirdim. Ve ya görüyor musunuz? Bakın kupolamdan sektirmişim. Hangisinin mermisinin geldiğini bilmiyorum. IS-5 mi sıktı? IS yoksa VK mı sıktı oran bilmiyorum ama hem gövdeden oldukça sektirmiş hem de kupoladan sektirmişim. Gördünüz mü? Kupolada iki tane var. Birisi K4'ün, diğeri ise ya IS-4'ün ya IS-5'in ya da VK 168'in. Yani
Hadi şuraya al da kahvaltı hazırlayalım.
tamam. Yani AT-15A olsaydı burada, AT-15 diyorum. AT-15A diyorum. AT-15 olsaydı büyük ihtimalle o mermileri yemiştim. Devam edelim. Burada IS-5'e bir atış yaptım. KV4 oradan bakıyor. Bir daha sektirdi bu sefer. Deldi. Bir tane daha sektirdim. IS-5 yine paletime sıktı. Burada aslında ilerlemem gerekiyordu da ben biraz daha bekledim. Yani onlar tekrardan çıkar belki diye. Ama çıkmadılar. Burada şimdi üs almaya gidiyor. Bakın görüyor musunuz? Gövdemden ne kadar çok sektirmiş. Şu anda 3720 sektirmedeyiz. Bunu AT-15'te zor yaparsınız. Söyleyeyim size. Burada KV4'ten bir tane daha sektirdim. Burada artık yani ölmek için şey yapıyorum. Çünkü ikinci dönüşüm olsun diye öldüm. KV4 bu sefer yandan gördüğü için deldi.
Aslında buraları izlemene gerek yok. İzlemenize gerek yok. Hemen kapatalım videoyu. Çünkü yani atış yapamıyorum zaten. Atış yapamıyorum. Gidemiyorum çünkü oraya. Yavaş bayağı 20 kilometrelik hızımız var. Evet, detaylıya baktığımızda 12 atış almışım. 8'ini sektirmişim. Bir de bu arada şunu söyleyeyim. Palete gelen mermiler eğer paleti kırdıysa ama paleti delemedi ama delemediyse gövdeyi, sadece paleti kırdıysa ama o yine delinmiş olarak geçiyor. IS-5 benim paletime iki kere falan kırdı. Yani 10 atışını sektirmiş falanım yani. Siz öyle düşünün. Yani böyle AT-15 A'nın zırhı gerçekten güzel. Ama AT-15 başarısız abi. AT-15 başarısız. Neyse. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olun abi.